Ülkemizi bunca tuzaktan, bunca badireden nasıl çıkardıysak Allah'ın yardımı ve milletimizin desteğiyle bu ekonomik kurtuluş savaşından da zaferle çıkartacağız.
Bu Kurtuluş Savaşı'na üreticilerimizin, bizlerin katılabilmesi için bizim cephaneye ihtiyacımız var.
E bu sene düşünüyoruz yani kara gübreyi mi versek onu mu versek, herhalde zirai ilaçtan vazgeçeceğiz. Çünkü oldukça yükseldi.
Bugün çiftçi olmasa üretemeyiz. Üretmezsek tüketim olmaz.
Sayın Tarım Bakanımız üretin diyor. Biz üretmeye devam edelim. Ama biz de destek alalım. Az destek alalım.
Ekonomik Kurtuluş Savaşı'nın askerleri konuştu. Artan girdi maliyetleri, borç ve borç faiziyle boğuşan üreticiler Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan süngü istedi.
Çiftçinin elinde topu yoksa, tüfeği yoksa, silahı yoksa, mühimmatı yoksa biz bu Kurtuluş Savaşı'ndan nasıl başarıyla çıkacağız?
Üretim maliyetlerini düşürmek için üreticiler bu yıl bazı gübreleri atmayacak. Bu durum rekolte kaybına neden olacak.
Şu anda çiftçinin bu savaşta savaşabileceği hiçbir ekipmanı yok. Bugün maliyet hesaplıyoruz, akşam yatıyoruz, sabah kalkıyoruz, maliyetler bir daha yükseliyorlar.
Dönümde örneğin beş altı ton alıyorsan ama onları vermeyince bu sefer daha aşağıya çekilecek.
Tarlalarımız var, üreteceğiz. Bugün yaylalarımız bomboş. Buğday üretim yapılmıyor. Biz hayvancılıkla uğraşıyorduk. Bugün hayvancılık bitme noktasına geldi.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarını ulusal kanala değerlendiren Anamur ve Bozyazı Ziraat Odası Başkanı Ahmet Şeref Gümüş, Ekonomik Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasının yolunun üreticinin desteklenmesinden geçtiğini belirtti.
Çiftçinin silahı gübre, çiftçinin topu enerji, mavzeri akaryakıt. Şu anda bunları alma imkanımız yok. Eğer çiftçiye bunlar sunulursa biz bu Kurtuluş Savaşı'nda başarıyla çıkacağımıza inanıyoruz.
Üreticilerin savaşmaya hazır olduğunu söyleyen Gümüş, cephanenin temininde hızlı davranılmasının önemine dikkat çekti.
Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın bu sözüne inanıyoruz. Savaşmaya da hazırız. Bize yapılması gerekenlerin bir an evvel yapılmasını istiyoruz. Değilse başarı sağlayamayız.
Tarımsal üretimdeki planlama da bu sürecin önemli silahlarından.
Önümüzdeki günlerde üretim konusunda bir sıkıntı yaşayabiliriz. Bunun için planlı üretim, planlı üretim, planlı üretim diyorum.
Çiftçinin zor durumda olduğunu belirten Ziraat Odası Başkanı Ahmet Şeref Gümüş, çiftçiye can suyu verilmesi için çiftçi kredi borçlarının faizsiz olarak ertelenmesi gerektiğini vurguladı.
Ancak bu faizin altında çiftçi inim inim inliyor. Yani bu şekilde tarım yapmamız adeta mümkün değil. Ama faizler kaldırılmalı, borçlar ertelenmeli, çiftçinin de kazandığıyla borcunu ödeyebilecek bir seviyeye gelmeliyiz. Çiftçiye can suyu verilmeli. Çiftçinin şu anda can suyuna ihtiyacı var.
Borçlar kaldırılmazsa savaş da başarılı olmaz herhalde.
Muhakkak kesinlikle çiftçi savaşabilecek bir hale gelmeli.